Fikri Sönmez anmasında bir ilk yaşandı. Kanun Hükmünde Kararname kararları ile görevlerinden uzaklaştırılan Ordu KHK platformundan Fatih Günaydın, Birgül Çam ve Mahmut Şakar, Fatsa eski Belediye Başkanı Fikri Sönmez'in ölüm yıldönümünde anma etkinliğine katıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak görev yapan Doktor Fatih Günaydın, Fikri Sönmez'in mezarı başında çoğulculuğa vurgu yaparak demokratik geleceği hep birlikte inşa edeceğiz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Bugün Ordu KHK ve Fatsa KHK platformları olarak ordumuzun değeri Fikri Sönmez, Terzi Fikri namıyla bilinen değerimizi almak için buraya gelmiş bulunuyoruz. Maalesef Türkiye'nin yapısal sorunları Cumhuriyet tarihinde pek çok sıkıntıyı ve mağduriyeti yaşanmasına her zaman vesile oluyor. Dün Bediüzzaman'ın mezarını kaybedenler, Fikri Sönmez'in selasını yarıda bırakanlar ve yine hainler mezarlığı yaparak insanların cenaze namazını kılmasına engel olanlar hep aynı sorumluluğa sahip olanlardır. Buradan Türkiye'nin yeni dönemde tüm bileşenleriyle birlikte demokratik, çoğulcu bir yapıyla birlikte ileri bir demokrasiye sahip olacak Cumhuriyeti yeniden inşa edeceğine inanıyoruz. Buradan yakılan ateşin Türkiye'nin dört bir tarafına yayılacağını bekliyoruz ve inanıyoruz.
Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın ise kanun hükmünde kararname ile görevlerinden uzaklaştırılanların görevlerine iade edilmesi gerektiğine vurgu yaparak bunun kendileri açısından demokrasi mücadelesinin bir parçası olduğunu söyledi.
Biz Yeşil Sol Parti olarak ta başından itibaren tereddütsüz, amasız fakatsız KHK'ların yanında olmaya çalıştık. Çünkü bizim temel düsturumuz şuydu: adaletsizliğe, hukuksuzluğa maruz kalan herkesle beraber adalet arayışını ve mücadelesini yürütmekten yana bir siyaset izledik biz. Dolayısıyla KHK içerisinde farklı farklı siyasi eğilimler olabilirler. Ama bu ülkede birlikte yaşayacaksak, demokrasi istiyorsak, hukuk istiyorsak, hukukun mevcut kurallarının dışında bir siyasi iradeyle hukuksuz bir şekilde görevden alınan, KHK ile görevden çekilen arkadaşlarımızın göreve dönmesi bizim temel prensibimiz. Dolayısıyla mevcut sistem içerisinde şu anda Türkiye'de biz hukukun olduğuna inanmıyoruz. Hukuk tamamen siyasi erkin talimatlarıyla karar verdiğine inanıyoruz. KHK mücadelesi bizim ülkedeki demokrasi mücadelemizin bir parçası. Yani demokrasi meselesi aynı zamanda hukuk meselesi, adalet meselesi ise bu bakımdan önemli olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlarımızla her zaman dayanışma içerisinde olmaya devam edeceğiz.